Elbistan'ın İnşası ve İhyası İçin Yola Çıkan Cumhur İttifakı, AK Parti Belediye Başkan Adayı İnşaat Mühendisi Abdullah Yener Ziyaretlere Devam Ediyor.
Elbistan'ı Elbistan Belediyesi'nin bütçesiyle ayağa kaldırmak hayaldir. Hiçbir şekilde Elbistan Belediyesi biz bu Elbistan'ı ayağa kaldırırız diyorsa bu yalan. Mutlaka iktidarı ve hükümeti yüksek bir oyla arkamıza almamız gerekiyor. Biz onları arkamıza almazsak bu Elbistan 50 senede zor ayağa kalkar. İnşallah biz iyi bir oy alarak iktidara geldiğimizde, belediye başkanlığı seçildiğinde iktidarı arkamıza alırız ve Elbistan'daki odalarla birlikte her hafta gerektiğinde her gün istişare ederek Elbistan'ı ayağa kaldıracağız inşallah.
Hayırlısı olsun başkanım.
Sağ olun.
Başkan Adayı Yener, bu kapsamda İnşaat Mühendisleri Odası Elbistan Temsilcisi Özgür İspir'i ziyaret ederek istişarelerde bulundu.
Ne zaman bize bir ihtiyaç olursa inşallah hayırlısıyla seçimden sonra olur, başka zaman olur.
Hayırlı olsun.
Her zaman odamızın kapısı açıktır. Özellikle de meslektaşlarımıza her zaman yanındayız.
Sağ olun.
Bizim için siyaset odada olmaz. Sadece meslektaş bazında dayanışmaya, memleketin ayağa kalkması anlamında hangi parti olursa olsun biz özellikle de adayın inşaat mühendisi olması bazında Mühendisler Odası'nda bizim açıklamamız buna uygun olur.
Tabii. Tabii tabii.
Biz başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Her zaman Elbistan'ın taş üstüne taş koyacak kişinin yanındayız.
Burada bir açıklama yapan İnşaat Mühendisleri Odası Elbistan Temsilcisi Özgür İspir Başkan Adayı Yener'i desteklediklerini söyleyerek hayırlı olsun dileklerini iletti.
Sayın AK Parti Belediye Başkan Adayı abimiz, inşaat mühendisi, hoş geldiniz odamıza. Kendileri bizim genel kuruldan, hafta sonu yapılan genel kuruldan dolayı hem bir adaylık seçim gezisinden dolayı hem de bir kurulumuzu bitirdik. Ondan dolayı bize uğradılar. Biz kendine teşekkür ediyorum. Sözü kendisine veriyorum.
Elbistan Belediye Başkan Adayı Abdullah Yener ise şehrin tüm paydaşlarıyla aynı paydada toplanarak Elbistan'ı yeniden inşa ve ihya edeceklerini söyledi.
İnşallah bu Elbistan'ı Elbistan'ın teknik elemanlarla birlikte ayağa kaldıracağız. Tamam, ben 40 yıllık inşaat mühendisiyim ama ben tek başıma yapabileceğim bir şey değil. Elbistan'daki mimarı, mühendisi, haritacısı, makinacısı sadece yine diyorum üstüne basa basa Elbistanlılarla birlikte olup bu Elbistan'ı ayağa kaldıracağız. Onun için de sizi şimdiden ziyarete geldim. Seçimden sonra inşallah Çok beraber olacağız. Sizi çok ziyaret edeceğim. Çok rahatsız da edeceğim. Çünkü bu memleket tek başına yapılacak bir iş değil.
İnşallah.
İnşallah hep beraber Elbistan'ımızı eskisinden daha güzel hale getireceğiz. Elbistan'ın derdini Elbistanlı bilir. Başkası bilmez. Onun için inşallah seçimden sonra da bir araya geliriz ve Elbistan'ımızı eskisinden daha güzel hale getiririz diyorum. Teşekkür ediyorum.